Yarmış oraya götürmüş bak.
Ha dur ya.
Gel gel karşıya geç. Allah yıkhallik göster.
Hakikaten ağacı, bu ağaç kendisi bu.
Bu ağacı kopartmış. Yarısı burada, yarısı yarısını oraya götürmüş.
Hakikaten ya.
Ay.
Diğer ağaçın yarısı da burada.
Allah'ım ya Rabbim on metre götürmüş ya.
yedi sekiz metre gitmiş.
Ee? Allah'ım ya Rabbim.
<laughs>
Allah yahfaz ya. Dün burada röportaj yapmışlar.
Allah Allah. Ağacın yarısı bu.
Tek yarısı. Bu kalıcı, bu oraya gitmiş. Yer yer kaymış götürmüş ay ağacı.
Kaç metre ya? on metre götürmüş ya.
Ay يبقى تحت منه قوس قام شوف Ya Allah ya Allah. Allah yahfaz ya.
ما بصدق ya.
E işte yarmış. Ben de diyorum nerede parçanın yarısı buradaymış. Böyle gitmiş, böyle Yusuf. Böyle gitmiş.
بنشوف بنشوف هذا المنظرة.
İlginç. İşte gözüne gör.